Evet arkadaşlar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Metaverse ve Play to Earn projesi olan Moon Nation Game'i tanıtmak istiyorum. Son zamanlarda kanalımızda Metaverse projelerini biraz ihmal etmiş olabiliriz. Ama piyasaların tekrardan hareketlenmesiyle beraber bu tarz projelerin kullanıcılar için tekrardan cazip olabileceğini düşünüyoruz. Buna yönelik olarak Moon Nation Game projesi, Metaverse'te kurgulanan, kullanıcıların oynayarak kazandığı, bünyesinde NFT pazarı da bulunduran iddialı bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Proje ekibinin kısa bir zamanda iyi bir topluluk oluşturduğunu söyleyebilirim. Sürekli olarak aktifler ve zaman zaman takipçilerini heyecanlandıracak önemli paylaşımlarda da bulunmuşlar. Tüm bunlardan incelemenin ilerleyen kısımlarına bahsedeceğim. Beraber token dağılımına bakacağız, kullanıcılarına nasıl bir oyun deneyimi vaat ettiğini gözlemleyeceğiz. Proje ekibini daha yakından tanımaya çalışacağız ve belki de en önemlisi projenin arkasında projeyi destekleyen kitleyi analiz etmeye çalışacağız. Çünkü hepimiz biliyoruz ki projenin kısa ve uzun vadede fark etmeksizin projelerin başarısında destekçilerin önemli bir yeri var. Bu kısmı anlamaya çalışacağız. Tam olarak videoya başlamadan önce bu incelemenin sponsorlu bir içerik olduğunu belirteyim arkadaşlar. Ben bu videoda sizlere Moon Nation Game projesini genel hatlarıyla anlatacağım. Ama sizlerin yatırımlarınızı yapmadan önce kesinlikle kendi araştırmanızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu incelemeyi sizin bu projeyi erkenden tanımanız ve araştırmanızı yaparken daha kolay analiz etmeniz adına yapıyorum. Evet arkadaşlar, eğer bu kanalı ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan hoş geldiniz, haydi başlayalım. Evet, detaylara girmeden önce oyun hakkında biraz bilgiler vermek istiyorum. Moon Nation Game ilk olarak piyasaya çok oyunculu, uzay tabanlı bir RPG oyunu olarak girdi. Bu oyunun sizlere sağladığı Metaverse evreninde farklı gezegenlerde birbirinden farklı özelliklere sahip evler inşa edebilir ve bunları zaman içinde geliştirebilirsiniz. Oyun içinde ittifaklar kurup ordularınızla saldırılar düzenleyip ganimet kazanma şansınız da var. Oyun içinde 3D grafikler kullanılıyor. Şu an her ne kadar tatmin edici seviyeden biraz uzak görünse de rakiplerinden altta kalır yanının olmadığını söyleyebilirim. Bu oyun içinde birçok ittifakı ve toplulukları barındıracak farklı gezegenler olacak şekilde tasarlanmış. Oyuncular bu gezegenler arasında seyahat edebilecek ve farklı topluluklara katılabilecekler. Bu sayede oyuncular yeni beceriler, ödüller ve NFT'ler kazanma şansına sahip olabilecekler. Bunun da oyun zevkini bir hayli arttıracağını söylemek zor olmasa gerek.
Oyuncular kazandıkları NFT'leri NFT pazar yerinde takas edebilecek ve satabilecekler. Bu sayede oyun içinde kazanç sağlama şansına da sahip olabilecekler. Kullanıcıların oyuna başlarken ilk başta projenin token'ı olan MNG token'ına sahip olmaları gerekiyor. Cüzdanlarında bulundurdukları MNG token'larının sayesinde kullanıcıların her birine NFT pasaportları verilecek ve kullanıcılar bu sayede Metaverse evreninde kendilerine yer bulabilecekler. Buraya kadar anlattığım şeylere Moon Nation Game'in piyasaya çıktığı en iddialı oyunu diyebilirim. Çünkü Moon Nation Game projesi yaptığı atılımlarla beraber bünyesinde birçok farklı oyunu barındıracak bir platforma dönüşmek hedefinde. Bu sayede ekibin daha geniş kitlelere erişmeyi hedefleyerek likiditesini arttırmaya çalıştığını söyleyebilirim. Şu anda birçoğumuzun da bildiği ünlü kart oyunlarından Uno, Ludo gibi oyunlar platformda halihazırda mevcut. Oyuncular platform üzerinden bu oyunları ücretsiz bir şekilde ya da isterlerse yaptıkları bahislerle oynayabilecekler. Bu durumun birçok kullanıcının ilgisini çekeceği ise aşikar. Evet arkadaşlar, şimdi ekranda gördüğünüz gibi Moon Nation Game projesinin toplam arzı 384 milyon 400 bin olarak belirtilmiş ve zaman zaman yakım yapıldığını da görüyoruz. Bu 384 milyon 400 bin adet token sayısının bir anlamı da var aslında. Ekip burada dünya ile ayın arasındaki mesafeden esinlendiklerini söylüyorlar. Şimdi gelelim Moon Nation Game'in belki de en başarılı olduğu kısma. Platformun topluluklarla iletişim kurma konusunda oldukça başarılı olduklarını söyleyebilirim arkadaşlar. Bunun için birçok sosyal medya platformunu aktif olarak kullanıyorlar. Gelin isterseniz hızlıca bu platformlara biraz göz gezdirelim ve etkileşimlerini ölçmeye çalışalım. Zira bildiğiniz gibi özellikle kısa vade yatırımcıları için bu veriler bence oldukça önemli. İlk olarak Twitter adreslerine bir bakalım. Evet, yaklaşık olarak 136 bin takipçileri mevcut. Ki bunun hayli güzel bir kitle olduğunu söyleyebilirim. Sayfada biraz aşağı doğru inelim isterseniz ve etkileşimlerine bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi beğeniler ve retweetler fena gözükmüyor. Twitter'dan sonra bu tarz projelerin toplulukları ile iletişime geçtiği diğer önemli bir platform ise Telegram gruplarıdır arkadaşlar. Sizlere tavsiyem incelediğiniz projelerin muhakkak Telegram gruplarına bir bakın. Kaç takipçileri var? Günlük bilgilendirmeler yapıyorlar mı? Sorulara ne sıklıkla cevap veriyorlar? Bunların her proje için çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu bizim ekibi test etmemiz için bir araç aslında. Ekip proje ile ilgili ne kadar bilgiye sahip ve ne kadar doğru yönlendirmeler yapabiliyorlar. Bu konularda bizlere belki de en hızlı bilgiyi sağlayacak kanalın Telegram grupları olduğunu düşünebilirsiniz. Ben şimdi hızlıca kaç takipçisi olduğuna bakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaklaşık 40.000 takipçisi var Telegram'da. Online sayısı da bir hayli yüksek. Bu bilgi bizim için bir hayli önemli olacak. Diğer medya platformlarına da bir bakalım. YouTube, Facebook ve Instagram kanalları da mevcut. Buradan da etkileşim almaya çalışmışlar. Ama bu platformların kripto paralar için Twitter ve Telegram kadar önemli olmadığını söyleyebilirim.
Zaten gördüğünüz gibi bu mecralarda etkileşim çok daha az arkadaşlar. Evet, projeyi incelerken gördüğüm kadarıyla sadece Moon Nation Game'in resmi hesapları değil, proje ekibi de sosyal medyada çok aktifler. Özellikle projenin CEO'su bu platformları oldukça verimli kullanıyor ve piyasada çok iyi bağlantıları olduğunu söyleyebilirim. Zaten projenin kısa zamanda bu kadar kitleye ulaşmasında Binance'ın CEO'su ile tweetleşmelerinin ve beraber paylaştıkları fotoğrafın büyük etkisi olduğunu söyleyebilirim. Sizler de şu anda ekranda bu görseli görüyorsunuz. Moon Nation Game henüz Binance'da listelenmedi. Ama bu etkileşimden sonra projenin takipçilerinin bu haberi beklediklerini söyleyebilirim. Eğer listelenme durumu gerçekleşirse projenin fiyatının ciddi bir oranda yükselmesi bekleniyor. Şu anda 6 borsada listelenmeyi başarmış durumdalar. Sizlerle bu borsaları da paylaşayım arkadaşlar. Bunlardan en önemlisi MEXC olsa gerek. Ekranda da gördüğünüz gibi PancakeSwap ve Hotbit gibi 6 farklı borsada bu projenin token'ı olan MNG token'ına sahip olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, incelemeyi bitirmeden önce proje hakkındaki yorumumu da paylaşmak istiyorum. İlk olarak Mayıs 2021'de listelenen bir projenin kısa bir zaman içinde bu kadar yüksek bir kitleye ulaşmasını bir başarı olarak gördüğümü söylemek istiyorum. Teknik gelişmelerin ise ulaşılan kitlenin bir tık gerisinde kaldığını söyleyebilirim. Ama bu durum çok normal. Bunun için biraz daha zamana ihtiyaçları var gibi gözüküyor. Özellikle ekibe sitelerine biraz daha önem vermeleri tavsiyesinde bulunabilirim. Projenin hedeflediği oyun platformu olma çabası bir hayli iddialı olsa da bunu gerçekleştirebilecek bağlantıların olduğunu düşünüyorum. Özellikle Binance'da listelenmesi gerçekleşirse bu proje için ileride farklı güzel şeyler konuşabiliriz arkadaşlar. Biz bu projeyi yakından takip listemize aldık. Gelişmelerden günlük olarak yapacağımız yayınlarda sizlere aktaracağımıza emin olabilirsiniz. Sizler de bu yüzden eğer takip etmiyorsanız bizi Twitter üzerinden takip ettiğinizden emin olun. Ve özellikle videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle.